Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fellah köftesi yapacağız. Eğer bulgur işi seviyorsanız kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Tam ölçülü bir tarif. Hiç dağılma yaşamıyorum bu tarifi yaptığımda. Yoğurtlu da yapabilirsiniz. Ben domates soslu tercih ettim bu yapışımda. Hadi yapmaya başlayalım. Köfte harcımız için 1 su bardağı köftelik bulgur, 1 çay bardağı irmik ve baharatları katacağız. Karabiber, kimyon, kırmızı biber ve tuz kullandım. Tarifin detayları açıklama kısmında yazıyor olacak. Miktarlarına bakabilirsiniz tekrar. Evet, bulgurlarımızı da 1,5 su bardağına yakın sıcak su ile ıslatıyorum ve karıştırıyorum. Her yerine su gelsin diye. Üzerini kapatacağım. Demlenmeye bırakacağım köfte harcımı. Bir 10 dakika falan yeterli olur ya da daha az bakarsınız. Evet, yeteri kadar şişti bulgurlarım. Önce şöyle elimle bir karıştırıyorum, yoğuruyorum. İyice soğuduğundan da eminim bulgurlarımın. Sonra üzerine yumurta kırdım. Yumurta böyle sulandırdığı için un miktarını yumurtaya göre ayarlıyorum. Yumurta kırdıktan sonra katıyorum ununu yani. Salçamı da kattım. Bir tatlı kaşığı salçamı. Biber salçası kullandım. Karıştırdım. Şimdi ununu atmaya geldi. Bu şekilde 2 yemek kaşığı un kullandım. Ve karıştırıyorum. Köfte harcım oldu. Şimdi şekillendirmeye geliyoruz. Şöyle elimle de kontrol ettim. Bunu yapın arkadaşlar. Bir kase su aldım yanıma. Bir tepsiye de un serptim yapışmaması için köftelerimi şekil verdikten sonra küçük küçük böyle parçalara ayırıyorum. Sonra yuvarlıyorum. Ortasına şekil verip bastırıyorum. Size göstermek adına bir tane bir tane aldım ama normalde ikişer ikişer, üçer üçer yapabilirsiniz yuvarlama işlemini. Hepsini yaptım. Miktarı bu kadar çıktı. 3 kişi rahatlıkla doyabilir bu kadar köfteyle. Şimdi köftemizin sosunu yapıyorum. Domates sosunu, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1,5 tatlı kaşığı salça kullandım.
Ama şöyle bir salçamı kavuruyorum kokusu çıkasıya kadar. Şimdi bir su bardağı domates sosu döküyorum. Rendesi de kullanabilirsiniz. Şu an kış olduğu için ben sosumu değerlendirdim. Bir tane de iri bir sarımsak eziyorum içine. Eğer küçükse sarımsaklarınız miktarını artırabilirsiniz. Benim sarımsağım büyüktü. Sarımsağımı da kattım. Biraz çekmesini bekliyorum sosumun. Pişiriyorum yani. Birazcık tuz attım. Maydanozların bir kısmını yine sosumun içine attım. Gördüğünüz gibi sosumun miktarı, akışkanlığı bu şekilde, miktarı değil. Bu şekilde oldu. Şimdi de köftelerimizi haşlayalım. Kaynamış tuzlu suyun içine köftelerimi atıyorum. Gördüğünüz gibi hiç dağılma yaşamadım arkadaşlar. Parçalanma, dağılma. Köftelerim haşlandı. Bir kaba çıkartıyorum. Süzgeçle süzerek sosumla buluşturacağım. Evet, karıştırıyorum. Birazcık da sosu çeksin köfteler istiyorum. Her yerine gelecek şekilde karıştırıyorum. Birazcık da beklesin sosumuzun içinde. Köftelerimiz servise hazırdır. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. İştah açan bir tarif gerçekten. Üzerine de maydanoz serpiyorum. Herkese afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Tarifi deneyenlerden de yorumları bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.